Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü yolculuğumuzun malı taze fideler. Tam olarak nereye gittiğimizi hatırl nereye gideceğimizi hatırlayamıyorum ama yol üstünde öğreniriz illaki. Bu ilk videomu attım. Yani daha doğrusu atmadan önce dedim ee, doldurayım ben bunu. Yani bir şeyler yapmak isteyeyim dedim. Bir tık o eski şeyler e, unutulmuş. Çünkü hani ne yapacağımı bilemedim. O resimleri bile hani kısa kısa koydum. Ne yapacağımı bilemedim falan derken gece dedim yükleyeyim videoyu. Gece yükleyeyim videoyu. Gece YouTube çöktü. Sabah dedim uyandıktan sonra yükledim. Sabah da YouTube çöktü. Yani dedim bir alamet, bir alamet var. Dedim bugün de bir son bir e, son son demeyelim de bugün bir bir kez daha bir şeyler deneyelim bakalım. Bu sefer buradan kaçırmayalım. Ama bugün e, konuşacağım konu ne olsun, ne olsun. Bugün konuşacağım konu kardeşim bilgisayar piyasası. Gerçekten de yani e, satanın alnından, alanın gözünden öpmek lazım yani. Yani e, bazı parası olanlar alıyor direkt, yani umursamaz bir şekilde sadece adam diyor kardeşim ben bunu bunu istiyorum, bu düzeyde olmasını istiyorum diyor. E, iş onun için bitiyor. Gerisi pek yani teferruat bence gerisi. Hele bu e, ilk zamanlar canlı ders muhabbetleri olmadan önce hani kısaca arz talep ilişkisi gibi bir şey. Piyasada bilgisayar yok. Talep çok. Olanlar otomatikman pahalandırıyor. Pahalı yapıyor. Kameralar bilmem neler. Zamanında on beş liraya yirmi liraya almadığımız kameralar şu an yüz kağıt, yüz elli kağıt. Hani <laughs> yani, yani normal. Onda bir şey demiyorum. Niye? Dolar kuru bilmem ne ıvır zıvır cart curt. Tabii bizim esnafımız hani dolar yükselirse zamı koyar da indirilirse indirimi koymaz kardeşim. Yani öyle kalır o. Ya kardeşim dolar fırladı derler. Ama indiğinde yani olmaz kardeşim. Ama şöyle bir muhabbetler yani esnafta dura dura böyle küflenmiş malzemeler bir anda değerli oluyor. Ol- olduğu yerde değer kazanıyor.
Allah'a şükür dayı. Sonunda geçebildin yani. Korna basalım diyeceğim de sonra şey yaparız. Şunu da geçelim de sağ şerite atalım kendimizi. Otopilota bağlayalım. Evet, şimdi e, şu an eski makineyi de satmaya çalışıyoruz bakalım. Hani gerçekten de ee, yani abi ölü çok güzel ölü fiyat veriyorlar ya. Adamın niyeti belli. Benden alacak. Üstüne yüz, iki yüz elli artık ne koparsa üstüne koyacak, satacak. Belli değil ister istemez. Çünkü adamın otuz beş kırk tane ilanı var iki hafta. Alıyor satıyor, alıyor satıyor. Yoluna bakıyor adam. Ondan sonra bu birkaç kez ekran kartı muhabbetlerine denk geldim. Ekran kartı bu Bitcoin mining dalgasında kullanılanlar var şu an çoğu. Tabii çoğu demeyeyim de yani bana denk gelenler öyleydi ya genelde. Adam yirmi beş tanesini aynı anda satıyor. Farklı farklı platformlarda aynı adam. Artık ömrü ne kadar kalmıştır, ne olmuştur hiçbir bilgim yok. Öyle bir muhabbet. Aa, bir de bu bilgisayar şimdi e, size şimdiden söyleyeyim. Bilgisayarcılara götürürken lütfen içinde ne olup olmadığını fotoğrafını çekin. Hani arkasından çekin, ekran kartı vardı dersiniz. Ondan sonra içini çekin kardeşim, bunun bunun böyle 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 muhabbeti var dersin. Çünkü hani böyle böyle yani diyelim ki ekran kartı vardı, ne oldu o kardeşim dedi, hani ne oldu o ekran kartı dediğinde e, resmini gösterdiğinde adam e, bozuktu bilmem neydi ya da elemandan sonra en azından sana bir açıklama yapar. Bazı ben gibi elemanlar fotoğraf çekmediği için şimdi adama da söylemiyorum. Adam da yok diyor, biz geldiğinde diyordu. Bir kanıtın var mı diyordu falan filan. Bir şey yapamadık. Tabii o biraz da benim salaklığım. Orası ayrı bir muhabbet. Kardeşim senin sekiz gigabayt RAM vardı. Kastırıyordu kardeşim. dördünü aldım ben onu. Yani kafan rahat olsun şu an. Şu an daha rahat artık bilgisayarım. sekiz gigabayt kastırıyordu kardeşim.
Durumu. Hani bilgisayarcılar da abi yani tamam, kimileri de gerçekten iyi, hakkını veriyor. Güzel fiyata e, sana güzel bir sistem topluyor. Onları hani unutmamak lazım öyle bilgisayarcıları. Kimileri de dediğim gibi bakıyor dalgasına. Gerçi bilgisayarcı büyük adamdan beklemem de elemanlardan yani neyse ne artık uz- uz- uzatmanın pek bir manası yok. Artık hani ben bir şey yapamam. O çocuklar da bir şey yapamaz. Yapmaz inşallah bu saatten sonra da. Yani, gerçi ekran kartı öyle değerli bir ekran kartı değil ya. Hani fosil bir ekran kartı ama işte A K V diyeceğimiz başka bir adı daha. Sonra D D R iki şeyler falan var. Anakart, anakartlara baktım. O anakartlar da aynı şekilde bayağı uçmuş. Yani e, şöyle diyeyim, bu canlı ders olmadan önce yüzüne bakılmayan kasalara bir milyar çekiyorlar adamlar. Klavye, fare, klavyenin üstünde e, tonlarca yemek yenmiş. Temizlenmemiş. Hatta yani ne, ne bileyim ya da bir kum şirketinde çalışmış klavye öyle. Öylelerine gördük tabii. Başka kardeşim EBA canavarı muhabbetleri var tabii ki de bir yani EBA canavarı, oyun canavarı. Bu Facebook'ta bazı birkaç grupta şey gördüm ben. Hani adam ikinci el fiyatını, yani sıfır fiyat, sıfır fiyatına ikinci ele koyuyor. İkinci el mal. Diyor ki hani yorumlara bakıyorum. Şimdi adamın arkadaşlar adamı destekliyor. Kardeşim diyor o zaman gidin sıfırını toplayın diyor. Diğerleri de ben o fiyata sıfır toplarım, daha iyisini toplarım diyor. Kimileri gerçekten link link böyle vermiş. Kardeşim şu şu fiyat, şu şu fiyat, şu şu fiyat, şu şu yani nereden ne alacağını, mazotumuz tükenmek üzere. İnşallah götürür ya, ne diyeyim. En yakın mazot, en yakın, en yakın. Oo, buraya çok var ya. Buraya dört yüz doksan altı kilometre.
Son hız gidersek belki yeter ya. Son hız bastıra bastıra. Bitiririz herhalde. Gerçi bir ileride şey var ama bir dönemeç var. Ani fren yaptırma bana be. İlla ki ani fren yapacakmışız burada. Lan kardeşim kaçıyor araba. Ebe canavarlarını saydık en son. Onlar da kendi yolunda. Kimileri bilgisayardan hani anladığı yok. Gerçi benim de bir şey anladığım yok. Ben sadece ana iskelet özelliklerine bakıyorum. Bakacağız artık. Ne olacak ne kalacak kardeşim. Bir bilinmezliğe doğru, bir paradoksa doğru. Türkiye serverı ilerliyor. Tabii ben bu piyasanın patlayacağı zamanı düşünüyor gibiyim sanki. Hani şimdi diyelim ki patlamaz ya gerçi bu bilgisayar şeyi. Bitcoin patladı. Bitcoin miningçiler patladı. İşte böyle aldılar elli tane, on tane, yirmi tane ekran kartı, biz bir tane alamıyoruz. Adamlar yirmi tane aldı. Kurdu sistemi ki ha, kimisi gerçekten kazandı, kimisi dalgasına baktı. Hemen şurada bir kardeşim burada bir hemen bir mazot alalım. Tut tut tut. Mazot, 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 mazot. Hemen kardeşim, hemen. Şöyle. Evet, pompacı abi. Ne kadar pompalayacak? Bir üç yüz, dört yüz, bir kaç lira alıyordu bu ya? T L'ye çevirince bak, bak T L fiyatına bak. Mazot sekiz T L. Euro'ya çeviriyorsun bir euro elli euro. sıfır elli sent. Yani öyle. beş bin lira lan. İki askeri maaşı yiyor ha.
En, e, bu piyasa Bitcoin mining'leri konuşuyorduk. Bu onlara patladı. Sonra işte patladı demeyeyim de ya da kazandığı kadar kazandırdı ya da açığı kapattı. Üstüne de e, ekran kartlarını satanlar da bir tık şey oldu. Ne diyeyim? Kazandı, kazanmış olabilir. Gerçekten hakkıyla da kazanmış olanlar olabilir. Eğer öyle bir patlama olursa, öyle bir patlamanın olması için de girmem lazımdı kardeşim. Giremedim. Öyle bir patlamanın olması için de yani okulların açılması lazım kısa kısa. Çünkü hani niye anaokulundan tut üniversite son sınıfa kadar herkesi bir bilgisayar şart oldu. Hani dedi ki anaokul, anaokulunda bile okuyan çocuklara canlı dersten, e, canlı dersten işte renklerle, boyamalarla bir şeyler yaptırıyorlar. Yani şimdi belki evet diyecek ki ulan ucuz fiyata uygun fiyata aldık. Kimileri du- dursun der, kimileri de bunu idare kardeşim ne oluyor ya? Kimileri de idarelik aldık bunu. Şimdi satıyorum diye koyuyor ya. Gerçi bilmiyorum artık. Ne olur ne kalır. Okulların açılıp açılmayacağı da meçhul. Tabi orası da ayrı bir muhabbet. Ha kardeşim benim be. Az kardeşim. Radar cezalarını kapattım şimdiden söyleyeyim. Bu yolda kapa yani bu yolda kapatacaksın kardeşim. Onun zevkini alacaksın. Aslanım benim be. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yılan gibi hareket ediyor. Neyse. Böyle yerlerde yavaş geçmemiz lazım. Aha. Gölet. Bir tık yavaş geçelim. Otoya bağlayalım. yüz yirmi diyor lan. Ulan burada yavaşladık. Rampa yukarı çekiyor ya. İyi maşallah bana.
Bir yılbaşı yasağı geldi ve beş gün dedi reis. Siz diyor bir beş gün evlerde tutalım, öyle toplanma, kutlama, gerçek muhabbet olmasın. Herkes kendi evinde kutlasın diyor. O zaman bir İbo Show'un rating artmasın yok mu? Var gibi hocam hafiften. Arkasında aslında bu yılbaşında da beyaz patlatsa rating iyi olur ya. İyi geliş olur. Biz boş muhabbet yapıyoruz şu anlık da. Genelde benim yapacağım hareket ne olur? Kardeşim açarım dizimi. Dizimi açtıktan sonra bir iki bölüm izlerim. Baktım sarıyor, devam ederim. Sarmıyor kardeşim. Instagram. Ya da video çektiysem de onun editiyle uğraşmaya çalışırım. Şu an bu videoyu böyle kısa ama böyle e, dolu dolu tutmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, yapabilir miyim? İnşallah yaparım. Yani baktığımda ilk beş dakikasını izlediğimde gerçekten de benim de zevk alabileceğim. Tabii şu an ses sorun biraz şey. Nasıl diyeyim? Ya biraz ee, kardeşim üzgün gibi ya da sıkıcı gibi. Ama hani olduğun yerde konuşmaya çalışıyorsun ya. Bir yani karşında bir arkadaş olsa, D C, D C'den bir arkadaş bir seslense, işte bir konvoy momo yapılsa, o zaman bir tık daha heyecanlı geçer. Vaktin nasıl geçtiğini bilinmez. Bu sefer hani lan bu video bu kadar uzun muydu kardeşim, niye bu kadar uzun yaptık kafası olacak. Aslanım benim de yılan gibi geçiyoruz ya. Haydi lan. Haydi aslanım. Silme geçiyoruz. Silme geçiyoruz. Bariyerlerin tozunu alıyoruz. Evet. De ona biz çarpmadık. Hala beraber gidiyoruz. Şuna bak bak bak. Kardeşim benim arkamda on ton yük var maalesef. Geçemiyor, geçemeyecek gibiyim seni.
Bir A M D ayarlarını güncelleme yaptım. Dedim bir yüksek performanslı çalıştır E T S iki. İlk videoda grafikler ortaydı. Bunda iyi. Bakalım üçüncü bir video olursa onda da en üste çekmeye çalışacağım grafikleri. Kaldırırsa mis. Hadi kardeşim. Aslanım benim be. Buralara bir kliple falan bir şey yapsak.
Bombayı buraya bırakıyorum. <laughs> Pimini siz çekersiniz artık.
Kendimin de zevk alabileceğim şekilde yapmaya çalışıyorum da o eski editleme yetenekleri gitmiş ya. Kardeşim yılan gibiyiz yine. yüz elli ile buradan kaptırsak iyi olurdu da bariyerler kaptırırdı bizi ya. Öyle değil. Bak kardeşim yanımız boş. Otostopçu yok. Hop. Dur bakayım şöyle bir C'ye alalım da. Aa. Boşalmışız lan az önce. Şöyle bir yandan tırımızı tanıtalım hocam. Tırımız bir buçuk dorseli. Kardeşim bir buçuk İskenderli bir tırımız vardır. Volvo'nun şu modeli. Turbo yani, e, buzdolabı falan var böyle şurada. Mal güzel ya. Tabi lastiklerin renklerini falan uyumlarını bir ara tekrar ayarla, ayarlamayı düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi. Üçüncü videoda şey yapasım var. Açık dorseyle bir şeyler taşıyasım var ya. E, iş, iş, hmm, iş aleti, iş kamyonu, iş bir şeysi ya da taş, toprak, mermer, artık hangisi olursa. Biraz uuu,
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah şunu. Şunun heybeti.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz.
Aşklardan verdim ben, ben en çok kaybı. Gidişine at konulacaksa bildiğin al kaybı.
Hadi. Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Yapamam baba yapamam. Ben sevmiyorum baba.
Oğlum yaparsın.
Tamamdır. Evet. Uzun bir uğraştan sonra çıkardık. Bakalım malımız biraz hasarlı gidecek. Olsun. Kardeşim malı getirdiğimize dua etsinler. Ama o Volkswagen'ciye unutmadım. Bam diye koydu tıra. Ne? Kardeşim, yani yola mı bakmıyordun kardeşim ya hiç. Berlin Leipzig'e doğru geldik. Yani şuralarda bir yavaş manzaraya bakalım. Diyeceğim ne manzarası kardeşim? Bak. Bak bak bak, görüyor musunuz? Aklıma Efe Uygaç'ın videosu geldi. Bu kar kış gününde
Kardeşim işte İzmir C H P Belediyesi'nin israfını görüyorsunuz. Bak kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Kaç? Dört tane vantilatör açmışlar. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya. Ondan sonra gidiyorlar bizim mahalledeki Galaksi imparatoruna, Galaksi liderine laf ediyorlar. Yok efendim çarçur ediyormuş da fazladan araba kullanıyormuş, lüksmüş diye. Bu ne? Eşek kadar vantilatör açmışlar. Bu ne ya? Soğuk havada. Buna kimse bakmıyor mu?
şeyler yazdıralım ya. Şöyle güzel bir atarlı kapak sözlerden, atarlı kapak sözler sitesinden kardeşim. Şuraya güzel bir söz bekliyorum. Uf, uçak rampası gibi rampa kardeşim be. Şuraya son hızla bir kaptırsak hocam. Kaptırabilecek miyiz? Kaptıracak gibiyiz.
Bu arada gerçekten bahtsız bedevi gibiyiz ya. YouTube'u yüklemeye çalışıyoruz. YouTube çöküyor kardeşim. Aa, gerçi bir de şöyle bir muhabbet var bak, yine aklıma geldi. Ayıp. Yani e, reisimiz YouTube'a, Facebook'a ceza kesti, Instagram'a ceza kesti. Yani şimdi bir ver para yoksa barınamazsın burada. Biz Türkler vergi öderiz. Kardeşim vergi, öbür vergi yoksa yani K D V yoksa Ö T V öderiz. Muhabbeti gel. Ooo. Birader şurada durasım var benim ya da yavaş yavaş gidesim var. Dur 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 dur. Nasıl mal? Mal meydanda abicim. Mal meydanda bak. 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 Var mı böyle cyber? Oo, bak, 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 grafitler var. Tam bir şehir olmuş abi. Niye? Öyle olsaydı yani e, Türkiye'de de öyle olurdu kardeşim. Yani altına vurdum ana geleyim ana. Bunu Afyon Kalesi'ne yazmışlardı. Öyle bir muhabbet de vardı. Yani binlerce yıldır yani taş, taşı zarar görmesin diye uğraşırken elemanın lan ne oluyor kardeşim? Her neyse. Elemanın biri vurdum ana gel imana yazıyor. Bu da mükemmel bir ayrıntı, mükemmel bir detay. seksen kilometre kalmış. seksen kilometreye şöyle bir hızlı bir şekilde götürelim. Yani şimdi nereye gidiyoruz? Bırak Bridge'e Dresden. Şunu sollayıp arkasından sağdan girmemiz var gibi hocam. Şöyle bir Dorse almayı düşünüyorum. Onda da açık bir işte iş makinesi tarzında bir şey büyük düşünüyorum. Şu ağır modlar varsa aslında bir ağır mod, ağır e, mod indirip ağır yüklerden rampalı mampalı yavaş yavaş e, role play yaparak kardeşim. Role play. Aynen bir role play olabilir aslında yani. Ne olabilir? Ne rolü olabilir kardeşim? Ağrı'dan İstanbul'a mal götüren kırk beş yaşında bir abimizin rolü olabilir yani böyle. Arkada müzikler, tangada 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 tangada, telefonla konuşmalar. Arada bir şey yapıyoruz. Mola yerlerinde iniyoruz, yemek yiyoruz.
Ha kardeşim benim be. Şurayı bir şey yok kardeşim, bir şey yok. Bir şey yok. Aslanım benim be. Yılan mısın be birader? Buradan da bir sola geldik. Bu arada yolculuğumuzun sonuna geldik. Dünkü videoda kapatışı yapamamışım ben. Bugünkü videoda da yapamayacağım büyük bir ihtimal. Şimdiden kendinize iyi bakın. İyi bakın. Güzel bakın. Yazılım öğrenin kardeşim yani, anlatabiliyor muyum? Hani sürekli yazılım öğrenin kardeşim. Bir Python öğrenin, C Sharp öğrenin. Yani oyun oynayıp ne yapacaksınız? Yani yazılım kardeşim. Yani özgüveniniz yok mu? Kendinize güvenin ve özgüvenli olun. Bu da böyle tavsiyem yani.
Ama o yüzden biraz
Evet, şehrimize geldik. Ankara Ayazı, grubumuzu keser. Benim
Canlı
Yunanistan,
Neyse,
Yazılım öğrenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.